Place. BlockTube.TV.
Gece yavaş yavaş derinleşirken piyasalarda da tanıdık bir sakinlik havası var. Cointelegraph'ta yer alan bir analizde kripto analisti Benjamin Cowen, Bitcoin'in mevcut teknik görünümünün 2019 yılını hatırlattığını söylüyor. Cowen'a göre fiyat hareketleri çok agresif değil ama zaman lehine işleyen, sabır isteyen bir yapı var. Bitcoin şu sıralar 90 bin dolar bandına yakın seyrederken asıl dikkat çeken şey hızlı yükselişler değil, uzun vadeli ortalamaların korunması ve piyasadaki aşırı heyecanın düşük olması. Bu tür dönemler genelde sıkıcı gibi görünür ama geçmişte altyapının güçlendiği, zayıf ellerin elendiği zamanlara da denk geliyor. 2019 benzetmesi ani patlamadan çok yavaş ve kontrollü bir hazırlık sürecine işaret ediyor. Yani piyasa psikolojisi açısından bu, sabırsız olanla uzun vadeli düşüneni net biçimde ayıran bir faz olabilir. Sen bu tarz sessiz dönemlerde ne yapmayı tercih ediyorsun? Bekleyip resmi mi izliyorsun? Yoksa küçük hamlelerle oyunun içinde mi kalıyorsun? Şimdi bu sakin ama gerilimli havayı biraz ritimle dengeleyelim. BlockTube.TV'de sırada dans pistine göz kırpan bir parça var.